Ay. Anam. Neler oluyor ya Rabbi? Gecenin körü. Burada bir şey oldu. Oo. Deliler çıktı ortaya bak. Gene çıktı ortaya. Hatırat mıydı? Ha not. Hatırat mıydı? Ha notlar. Eğer ölürsem. Fena boka battım. Tanrım neredeyim ben? Saatler geçmiş olabilir ya da haftalar. Beynim bir çeşit radyo parazitiyle doldu. Bana motoru izlettiler. Yardım bulmam lazım. Lisa üzgünüm. Lisa kim? Bizim grafiker Lisa. Umarım içimdeki içindeki kanıt benim yapamadığımı gerçeğe açığa çıkar, çıkarır. Lisa bebeğim çok üzgünüm. İşleri batırdım. Doğru şeyi yaptım sanıyorum. Lan ne uzun uzun. İşleri çok kötü batır. Amına koydun ortalığını sen. Her yer direniş. Ortalık bağırsak böbrek amına koyayım. Vay. Wow, beni şey yapacak mı? Aç bakayım. Neler dönüyor ya? Pil var. Piller kameranın kuzeydoğu şey, R tuşuna şey yaparak yeni pil diyor. Pil var mı buralarda? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Tamam tamam. Deliler egemenliği almış. Allah! Ben de sizdenim. Bana bakıyorlar lan. Oğlum hepsi bana bakıyor. Tövbe. Abo! Bunlar beni takip edecek. Allah! Ne oluyor? Ay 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 anam anam! Anneni bacını sikeyim, soyunu sopunu ecdadını. Kaçın oğlum, kaçın geliyor. Kaçın geliyor, kaçın. Wow! Anam! Anam! Ben sizdenim. Ben de manyadım. Ben de kafayı yedim. Kardeştir ya. O ecdadını siktiğim nerede? Ne oluyor lan? Millet kafayı yemiş burada. Neler dönüyor oğlum burada?
An.
Oh, peeping Tom. Come to join our therapy session. Here, take the blade.
Merhaba.
Get around in our friend here.
Allah.
Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Oğlum sikerim seni ha. Senin gelmişini geçmişini. An. Sen kime vuruyorsun? Kime?
Get the fuck out of here before I change my mind.
Tamam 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 tamam. Tamam. Şimdi iyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum abi. Merhaba. Aa, oğlum sikerim seni ha. Senin gelmişini geçmişini. An sen kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Orospu çocuğu karşılık veremiyor. Aç şu kapıyı be. Siktir et lan! Amına kodumun oğlu. Açma kapıyı sikerim.
To reception, and then Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here with it.
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal.
Bir radyo var hapishanede. Kısa dalga eğer elektronik konuşmasını sağlayabilirim. Kendin için çalıştırabilirim. Umut var Lisa. <clears throat> Senin için geliyorum. Sorunun, sorunum kurnazlığımdı. Her zaman dediğin gibi. Birkaç gazeteciye bilgi sızdırmanın güvenliği olduğunu düşünmüştüm. Spot ışıklarına ilgiyi istememiştim. Murkoff tehlikeli, bunu biliyorum. Senin çocukların iyiliği için kurnaz olmam gerektiğini düşünmüştüm. <sighs> Ama Murkoff'un ne yaptığını niye ne oluyor? Ne, ne yani bu şimdi şey... Hoş şeyler mi? Hoş mu? Oo! Sıkıntı mı var? Sıkıntı varsa konuşarak çözebiliriz. Ben yani şiddetten hoşlanmıyorum böyle ortamlarda, biliyor musun? Abicim. Problemi konuşarak çözelim diyorum ben. Şiddet bir çözüm değil. Şiddetin çözüm olduğu yerde ananı siksinler senin piç. Hadi. Hey! Bakıp wow! <laughs> Bakıp da ne yaptınız burada ya?
Please, I'm a doctor.
Ha?
I need to get home to my... You're not security. I was... I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found.
Ee?
You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Basayım abicim.
Haydi. Allah Allah. Al. Ay yapma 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 yapma. Yapma adama bizden bizden o adam. Yapma bizden o. O bizden, Allah belanı versin senin ya. Sen öküz müsün ya? Bana mı geliyorsun lan? Öküz müsün ya? Bana mı geliyorsun lan? Senin gelmişini geçmişini sikeyim ben ya. Lan zaten akıllı insan iki, üç, iki tane üç tane kalmış. Sen niye zor kalanda öldürüyorsun mal? Hoş değil! Hoş değil! Hiç hoş değil sikerim! Ne oluyor oğlum lan? Aa! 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 Niye düşüp duruyor lan şu? Piç gibi düşüp duruyor. Ay. Vay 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 vay. Ananı sikeyim. Açılmıyormuş lan. Allah. Aa. Açılıyormuş tamam. Kurtuldun mu? Burada doktorun ağzına sıçtı adam ya. Koş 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 koş. Ne geliyor lan? Ne geliyor? Ben de geliyorum seninle. Ne oluyor abi? Benlik bir şey yok. Ben masumum ya. Ne oldu? Ne oldu abi? Biri mi geliyor? Hıı! E, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Açılmıyor ki. Bakıp da takırdama her yüzü gülene bak ta ta ta. Nasıldı o ya? Kameramızı kapatalım. F dokuz tuşuna bastığım an beni muhteşem bir montaj deryası bekliyor. Çünkü telefonla kaydediyorum. Ee, U S B'yi bilgisayara takacağım. Oradan telefona, telefondan videoya aktaracağım. Camtasia'yı açtım. Hepsinin sesleri birleşecek. Senkronizasyon. Wow! Şimdi daha çok korktum ben. Oyundan daha çok korktum diyemem. Çarpılırım. Çok korktum şu an. Oldukça korkunç bir atmosferi var oyunun. Yani korkutuyor.
Hakikaten adamlar yapmış yani. Amnesia yanında bok yemiş. Yani şu şunlar bile korkunç yani. Ayıptır söylemesi şu yerdeki kilim mi halı mı artık. Şu bile korkunç yani, şu şey var ya, plaka duvar şeysi. Tamam ben gid-, gidiyorum o zaman, ben ne yapacağımı söyleyeyim. Ben klasik yine sizden yardım alıyorum. Ben kendim bir bok bildiğim yok yani. Ne yapacağım ben? Nereden gideceğim anlamadım ki. Hep takılırdım ben korku oyunlarında. Hala takılıyorum işte. Ne yapacağımı anlamadım. Nereden gideceğim oğlum ben ya? Hadi bak kapıya videoyu. Gece gece saat kaç olmuş lan? Nereden bakacağım ben saate? Bakamıyorum da şu an. Telefonda var mı? <clears throat> on beş yirmi dokuz yazıyor. Bunu da saatini güncellemek lazım bir. Timer. Haydi. De bozdum ya. Ha, cancel. Çalış. Ben kapıyorum abi. Gerginim.